Ben de Müslümanım ya deyip de kahrolsun şeriat diyen <laughs> adamlar var yani memlekette. Değil memlekette, camilerde. Ne dedik? Şeriatın sahibi kimdir? Allah Celle Celaluhu. Tebliğ edeni kimdir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Şeriatın yazılı nusası nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Yaşamak zorunda olanlar kimlerdir? Müslümanlardır. Kahrolsun şeriat dendiği zaman kahrolsun Allah demek. Kahrolsun Muhammed demek. Kahrolsun Kur'an-ı Kerim demek. Kahrolsun Müslümanlar demek. Neden? Bir daha söylüyorum. Çünkü neden kahrolsun Allah demek? Şeriatın sahibi kim? İndireni kim? Bu Kur'an'ı? Allah. Bize öğreten kim? Peygamber. Yazılı metni ne? Kur'an. Yaşamak zorunda olan Müslümanlar. Hocam niye zorunda diyorsun? İstersen yaşama. Toprağın altına gidecek olan sensin. Ben kendi derdimle uğraşacağım. O yüzden biz İslam'ın, İslam ahkamının sevdalısıyız. Allah memleketimize İslam ahkamını ihsan eylesin, milletimize, vatanımıza.